Herkese merhabalar. E, Yatırım Finansman Menkul Değerler YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Strateji ve Yatırım Danışmanlığı bölümünden Vahap Taştan. E, ikinci çeyrek finansallar açıklanmaya başladı. Hem onu konuşacağız e, hem de e, finansal raporlara dair beklenti raporumuzu e, yayınladık. Biraz ondan bahsedeceğim ve işte açıklanan bazı çok beğendiğimiz ve beklentilerimizin altında kalan belli başlı finansallar e, üzerinden e, devam edeceğim. Şöyle hızlıca aslında bir tablo getirmek istiyorum. Çünkü bu tablo iki bin yirmi iki ikinci çeyrek finansallarına dair beklentimizi net bir şekilde gösteriyor. Burada bazı belli başlı şirket isimleri var, e, okunuyordur e, diye düşünüyorum ama isterseniz önce tarihlerden başlayalım. Yani e, finansal tablolarda son açıklanma e, tarihi konsolide olmayan şirketlerde dokuz Ağustos, e, konsolide şirketler için ise e, on dokuz Ağustos olduğunu görüyoruz. Tema ne? Temaya baktığımızda da şu, yani e, enflasyonun yüksek olması ve zayıf T L hala e, belli bir noktada e, şirket finansallarını desteklemeye e, devam ediyor ve araştırma kapsamımızdaki şirketlerde ikinci çeyreklere baktığımızda net kar tahminimizde yaklaşık yüzde iki yüz on yedilik bir artış var. Bu tabii şirket bazında e, belli bir ölçüde e, değişiyor. Bankalara şöyle bakacak olursak da, yani bankalar için geçen sene ve ondan önceki senelerde en büyük e, ya da en fazla getirilen eleştirilerden biri neydi? Bankaların öz kaynak karlılıkları e, çok düşüktü. E, makroekonomik risklerin çok yüksek olduğunu söyledik ki bu hala konuşuluyor. İşte C D S'in yüksek olması hala bir eleştiri olarak e, değerlendiriliyor ama bankalar üzerinde konuşursak e, burada e, nereden baksanız yani yüzde kırk sekizlik çeyreklik bazda bir kar artışı ve yıllık bazda da baktığımızda yüzde dört yüzlerin üzerinde bir kar artışıyla e, ikinci çeyreği kapatma ihtimalimiz e, burada e, söz konusu. Bankalar için neyi konuşacağız? E, şimdi bir, birkaç özette şöyle geçtikten, yani geçerken zaten değerlendireceğiz ama bir, TÜFE endeksli menkul kıymetlerin getirileri hala oldukça yüksek ve finansalları destekliyor. İkincisi, kredi mevduat makasında çok ciddi manada bir iyileşme e, söz konusu. Sanayi şirketlerinde ise marjlarda belli başlı şirketlerde gerileme var ama ciro bazında konuşacak olursak kuvvetli ki bazı şirketler de zaten yılın ilk altı ayı olmasına rağmen e, yılın geri kalanına dair, yılın e, tamamına dair e, beklentilerini yukarı revize etti. Şu e, ya şunu özellikle konuşmak istiyorum bu kısmı. Yani e, fiyatlanmış ve fiyatlanmamış belli başlı karlar var. Yani örnek veriyorum, şu çizginin altında kalan şirketler, burada kesikli çizginin altında kalan e, şirketler için aslında kar büyümesi var fakat bunlar henüz fiyatlara dahil olmamış. Aslında e, ucuz gördüğümüz şirketlerin listesi olarak değerlendiriyor. Ne var burada? İşte hepsini saymayacağım ama yani Kardemir, Migros, Medical Park, işte Türk Traktör, e, Bimaş, E, çimento şirketlerine işte Akçansa burada yer alıyor. Yine demir çelik için Ereğli'yi burada e, değerlendireceğiz ve havacılıkta T A V ve Pegasus'u burada ekleyebiliriz. Belki işte yani petrokimya için de e, burada Tüpraş'ı e, dahil etmek gerekiyor. Şimdi bu kısmı çok tabii uzun tutmayacağım. Yani e, raporumuzla ilgili detaylı bilgiyi yine e, size, yani yatırımcılarımıza e, gönderdiğimizi hatırlıyorum. Eğer almayan varsa da tabii ki mutlaka e, bizimle iletişim içerisinde e, olsun diye e, söyleyelim. Şimdi yavaş yavaş finansallara da geçmek istiyorum e, burada. Arçelik'in e, finansalları açıklandı ama isterseniz şöyle yapalım. Ya da Arçelik'ten e, devam edecek olursak piyasa beklentilerini çok fazla karşılamadığını e, görüyoruz. Yani dört yüz seksen yedi milyon T L gibi bir beklenti vardı. E, bunu karşılamadı ve iki yüz elli dokuz milyon T L gibi bir kar açıkladı. Yıllık bazda baktığınızda yüzde elli birlik bir e, düşüş söz konusu. Bunda özellikle yani tabloda da zaten e, bir, bir miktar böyle kendini gösteriyor. Yani finansal giderlerin çok yüksek olması Arçelik'in e, karını baskılayan ana etkenlerden biri ama şöyle net satışlara baktığımızda yüzde yüz yirmi ikilik bir artış var. Geçen yılın ikinci çeyreğine göre ki otuz iki nokta üç milyar gibi bir rakam söz konusu. Ya piyasa beklentilerini, yani bizim beklentilerimizi bir miktar burada karşılamış. Yani satış tarafında e, bir büyüme söz konusu ama e, finansal giderlerin artmış olması burada etkili. E, Arçelik bir dönem, yani bir süredir zaten e, yani endeksten negatif ayrışan e, tarafta kalıyor. Bunun da e, ana gerekçesi olarak yani e, Euro'nun Avrupa tarafında, Avrupa için konuşacak olursak Euro'nun değer kaybetmiş olması ve e, Arçelik'in ihracat pazarlarında e, bir miktar e, burada gerileme e, olmuş olması etkili diye düşünüyorum ki zaten şöyle e, tablo olarak da bakacak olursanız yani brüt kar tarafında en üstteki sol tabloda ve e, FAVÖK tarafında çok büyük bir e, kayıp yok. Hatta trend olarak yukarı gidiyor ama net kar tarafına bakacak olursanız en sağdaki üstteki e, grafik biraz daha baskı altında kaldığını e, görüyoruz. Marjlarda da hafif bir gerileme var. Bu marjlardaki gerilemeyi de dediğim gibi e, parite etkisi olarak değerlendirmek mümkün. Şirketin maliyetlerinin tamamının e, fiyatlara yansıtılamamış olması da e, bize kalırsa burada etkili. Tabii e, bu sonuçların ardından Arçelik iki bin yirmi iki beklentilerinde de böyle bir e, güncelleme e, yapma e, ihtiyacı e, duydu. iki bin yirmi iki beklentilerinde şu anda e, T L bazında e, konsolide satışlar için e, yüzde doksana ve FAVÖK marjında e, yüzde on buçuktan yüzde ona hafif böyle bir aşağı revize var. Yani satışlarını yukarı çektiğini görüyoruz ama e, FAVÖK marjında hafif böyle bir gerileme olması e, bekleniyor. Bu sonuçlarla baktığınızda aslında beyaz eşya sektörü için de belki bir resim olacak bize. E, piyasa tepkisi Arçelik tarafında bir miktar daha, bir süre daha e, olumsuz kalabilir diye düşünüyoruz. Geçtiğimiz dönemde Arçelik'le ilgili zaten notlarımızı paylaştığımızda da e, bu beklentiyi e, dile getiriyorduk.
Hemen buradan e, Tofaş'a e, geçmek istiyorum. Tofaş'ın da finansalları açıklandı ki ikinci çeyrekte yaklaşık bir nokta dokuz milyar T L gibi güçlü diyebileceğimiz bir kar var. Geçen yılın ilk ikinci çeyreği yaklaşık bir milyar T L'nin üzerindeydi ki ikinci çeyrek rakamı net bir şekilde beklentilerin üzerinde, yani piyasa beklentilerin e, üzerinde kaldığını görüyoruz. Satış tarafını hemen değerlendireceğim. Şöyle gelir tablosu tarafına bakacak olursak e, satış adetlerinde yurt içinde yaklaşık yüzde altılık bir artış var. İhracat tarafında da daha ılımlı diyebileceğimiz yüzde üçlük bir artış var ama e, kur etkisi nedeniyle, yani kur etkisini burada ön plana çıkarmak gerekiyor ve yükselen araç e, fiyatlarıyla değerlendirdiğimizde ciro artışı yüzde yüz üçlük bir e, rakama karşılık geliyor. Yani reel anlamda ılımlı bir artış varken nominal anlamda parasal bazda değerlendirdiğimizde e, ciro bazında yüzde yüz üçlük bir e, artış e, söz konusu. Tabii e, yani yurt içi taraftaki bu e, fiyatlamadaki e, yükseliş, yani fiyatlardaki yükselişler kar marjlarını önemli ölçüde e, destekliyor. Otomotiv sektörünün en büyük problemlerinden biri neydi? E, tabii çip krizi, yani Ford da bundan, yani Tofaş da Ford da bundan e, bir şekilde e, etkileniyor ama e, Tofaş bunun ikinci çeyrekte, yani çip krizinin etkisinin ikinci çeyrekte azalmasını e, bekliyor. Ve bu çerçevede baktığımızda e, toplam pazar ve e, yani Tofaş'ın yurt içi yurt dışı satışlarını, bek, satış beklentilerini e, yukarı revize ettiğini görüyoruz. E, finansal açı yani baktığımızda e, olumlu e, diyebileceğimiz bir rakama karşılık e, geliyor. Şöyle grafik olarak da baktığımızda zaten yani demin hani Arçelik'le karşılaştırmak ne kadar doğru bilmiyorum ama e, yani sektör bazında ayrı ayrı karşılaştırmak gerekiyor tabii ama Tofaş e, yani hem ben brüt kar tarafında hem FAVÖK tarafında güçlü bir artış kaydediyor ve bunu da e, bir ölçüde net karına yansıtmış durumda. Marjların da e, sağlıklı bir e, şekilde ilerlediğini görüyoruz. O yüzden sonuçlara piyasa tepkisinin e, pozitif olmasını beklediğimizi e, belirtelim. Buradan e, T A V'a geleceğim çünkü e, yani ikinci çeyrek finansal sonuçlarını e, beklentili raporunu yayınladığımız dönemde de e, havacılık sektörü için beklentilerimiz olumluydu. Şimdi birazdan T A V özelinde konuşurken de göreceğiz, yani iki bin on dokuz rakamları yakalandı. Çünkü havacılık sektörünü değerlendirirken e, iki bin yirmi ve iki bin yirmi biri yani pandemi nedeniyle karşılaştırmaya çok fazla dahil etmiyoruz. E, yani uçuş istatistikleri yayınlanıyor. İşte e, Türk Hava Yolları'nın, Pegasus'un, e, T A V'ın konaklamaları ile ilgili e, işte işlettiği havalimanlarının istatistikleri açıklanıyor ve genel olarak e, havacılık sektöründe karşılaştırmayı biz pandemi öncesi dönemde yapmayı daha sağlıklı buluyoruz. Çünkü baz etkisinin yarattığı çok büyük bir etki var. O bizi yanıltabiliyor. Neyse, buradan e, T A V tarafına gelecek olursam da e, Euro bazında tabii e, finansallar T L tarafına da biz burada çevirdik ama ikinci çeyrekte yaklaşık altı yüz otuz milyon T L gibi bir net kar var. Euro bazında bakacak olursak yaklaşık elli iki milyar e, euroya karşılık geliyor. altı yüz otuz milyon T L'lik rakam beş yüz milyon T L gibi bir beklentinin oldukça üzerinde geldi ki yüzde yirmi neredeyse beklenti üzerindeki sapma ve e, karlılık burada etkili. Yani biz diğer şirketler için bazen işte ciro bazında hareketleri konuşuyoruz ama karlılığın yüksek olması burada etkili. Operasyon anlamda bir karlılıktan bahsediyorum tabii ki burada ve e, uluslararası yolcu sayısındaki devam eden toparlanma aslında ikinci çeyrekte yıllık bazda üç yüz elli beşlik bir artışa e, karşılık geliyor ki e, piyasa beklentilerinin üzerinde de gerçekleşen bir operasyonel e, karlılık söz konusu. Şimdi ilk altı ayı değerlendirirsek e, dış hat yolcu sayısını eğer şöyle konuşacak olursak e, iki bin on dokuz rakamının hala altında ama yani yüzde sekseni yakalanmış e, durumda. Yine T A V'ın işlettiği havalimanlarından biri olan e, Almatı Havalimanı'ndaki e, şöyle bakıyorum dış hatlardaki kargo uçuşlarında da iki bin on dokuza kıyasla yüzde yüz on sekizlik bir artış var. E, o tarafıyla da olumlu olduğunu e, söylemek mümkün. E, yine bilen yani gelir tablosu tarafına şöyle devam ettiğimde T A V'ın şu anda e, konsolide gelirleri euro bazında e, iki bin on dokuz rakamın yani iki bin on dokuzun aynı dönemine göre yaklaşık yüzde yirmi bir daha yüksek. Bu tarafıyla baktığımızda olumlu, yani havacılık sektörü için zaten beklentilerimiz e, olumluydu. Ve e, FAVÖK tarafını da yine konuşacak olursak iki bin on dokuz rakamının e, üzerinde geldiğini görüyoruz. Yine bir ikinci çeyrek karşılaştırması yapacak olursak. Tabii e, bu iyi gelen finansallardan sonra şirket e, iki bin yirmi iki beklentilerini de e, yukarı revize etmiş oldu ve e, şirket yönetimi e, iki bin yirmi ikide dokuz yüz dokuz yüz kırk milyon euro gibi bir e, konsolide gelir bekliyor ki bu rakam yaklaşık yedi yüz milyon euronun e, hafif e, üzerindeydi. E, fakat buna karşın e, FAVÖK e, marjı beklentilerinde ise yani yüzde otuz iki yüzde otuz beş aralığından e, böyle yüzde yirmi sekiz yirmi dokuz otuz aralığına çekilmiş e, durumda. Bunu belki bir miktar olumsuz algılayabiliriz ama beklentilerin üzerinde bir performans oluşması nedeniyle e, genel anlamda e, T A V için e, pozitif bir görüş bildirdiğimizi e, söyleyeyim. Ford tarafına gelince aslında belki Tofaş'la birlikte değerlendirmek gerekiyordu ama e, ikinci çeyrekte piyasa beklentilerinin üzerinde bir sonuç Ford tarafında da var ki üç nokta yedi milyar T L gibi bir e, net kar söz konusu. E, piyasa beklentileri yaklaşık üç nokta iki milyar e, düzeyindeydi ve e, geçen senenin aynı dönemine göre yani ikinci çeyrekle karşılaştıracak olursam e, zaten tabloda da e, görünüyor. Yaklaşık yüzde iki yüz yetmiş birlik bir artış var. Çeyreksel karşılaştırma zaman zaman çok sağlıklı olmayabiliyor ama orada da yüzde otuz ikilik bir artış görüyoruz ikinci çeyrekte birinci çeyreğe göre. E, hemen şöyle e, gelir tablosu tarafına <clears throat> bakacak olursam da e, şirketin satış gelirlerinde T L'deki değer kaybının etkisi tabi burada Tofaş'ta da e, bahsettik. Burada da e, söz konusu. İkinci çeyrekte yıllık bazda yaklaşık yüzde iki yüzün üzerinde bir e, artış söz konusu ki e, otuz iki yani otuz iki buçuk milyar e, T L'nin e, biraz üzerinde e, kaldığını görüyoruz. Yine FAVÖK rakamında değerlendirecek olursam geçen senenin ikinci çeyreğine göre yaklaşık e, yüzde iki yüz otuzluk bir artış var. Yani genel olarak rakamların e, yüksekliği tabii bir noktada ama diğer taraftan da e, yani iki, geçen seneyle bir önceki seneyle karşılaştırdığımızda kuvvetli e, artışların e, devam ettiğini görüyoruz. E, FAVÖK marjının burada artmış olması aslına bakarsanız aynı anlamda e, pozitif. İsterseniz tablo bazında da belki burada e, görmek isteyeceğiz. E, FAVÖK marjı yani bir önceki çeyreğe göre yaklaşık yani sıfır nokta yedi puanlık bir artış göstermiş durumda. yüzde on iki nokta altıya karşılık geliyor. Olumlu diyebileceğimiz bir rakam ve bu mar yani bu iyileşme nereden geliyor diyecek olursanız da yani hem e, özellikle yurt içi talebin kuvvetli olmasında e, bu marjın e, yukarı gitmesinde etkili olduğunu e, söylemek mümkün diye düşünüyorum. E, ya zaten şeye de baktığınızda yani grafik olarak da baktığınızda e, şu anda hem brüt karın hem FAVÖK'ün arttığını görüyoruz ama aynı zamanda da bunun net kâra kuvvetli bir şekilde yansıdığını görüyoruz ve marjlar tarafında da hem brüt kâr marjı hem FAVÖK marjı hem net kâr marjının e, yüksek olduğunu e, söylemek e, mümkün. Bankalar tarafına e, gelecek e, olursam da yani Garanti'nin, e, Yapı Kredi'nin ve Akbank'ın finansal sonuçları açıklandı. Biz genel olarak bankalarda yani yüzde kırkın üzerinde bir öz kaynak karlılığı olabileceğini tahmin ediyoruz ki şu anda genel olarak açıklanan işte Garanti olsun, Yapı Kredi olsun, e, Akbank olsun oldukça kuvvetli sonuçlar açıkladı. Hemen şöyle özet olarak da rakamlara bakacak olursam da ikinci çeyrekte konsolide olmayan net kar e, Garanti'de e, bizim tahminlerimizin de e, üzerinde yaklaşık on üç milyar T L'ye yakın, yani on iki nokta dokuz milyar T L'ye yakın gerçekleşti. Yıllık bazda yüzde üç yüzün üzerinde bir e, burada artış söz konusu ve e, bu rakam şu anda çeyreklik bazda yüzde ellilik bir öz kaynak e, karlılığına e, karşılık geliyor. Yine şöyle bakıyorum, Yapı Kredi'de e, beklentinin üzerinde yaklaşık on bir nokta dokuz milyar T L gibi bir e, kar söz konusu ki rakam e, yani çeyreklik bazda yüzde elli yedilik bir öz kaynak karlılığına işaret ediyor ki bir önceki çeyrek, yani e, iki bin yirmi ikinin ilk çeyreği öz kaynak karlılıkları yüzde kırk ikilerdeydi. yüzde kırkın hafif üzerindeydi. Yine şöyle Akbank'a da e, baktığımda ikinci çeyrek e, konsolide olmayan net karı e, piyasa tahminlerinin üzerinde on üç milyar T L gibi bir rakamla e, açıklandı. Bu e, aynı zamanda çeyreklik bazda, yani en azından sektör içerisindeki en yüksek öz kaynak karlılıklarından biri olan yüzde altmış üçe e, karşılık geliyor. Her üç banka için de yani hani gerekçe olarak finansalların iyi gelmesine gerekçe olarak bir, yani kredi mevduat makasındaki iyileşme var. Biz bunu ilk çeyrekte de zaten gördük. E, ikincisi belki bir bu kadar daha önemli bilançoda ek gelir yaratacak noktalardan biri. Tabii ki TÜFE'ye endeksli e, menkul kıymetlerin yarattığı ekstra kar olarak düşünmek e, mümkün. Finansallar gelmeye devam edecek. E, biz de e, bu değerlendirmelerimizi her cuma günü yapmaya yine devam edeceğiz. E, zaman zaman sürpriz yayınlarımız da e, olacak. E, Strateji ve Yatırım Danışmanlığı bölümümüz, e, bölüm müdürümüz Serhan Yenigün'ün yayınları da e, burada yine devam edecek. Biz yine tekrardan e, karşılaşacağız diye düşünüyorum. E, teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar diliyorum. Yayınımızı beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Sevgiler.